Evet, orada da e, kârı da yeni geldi biliyorsunuz. doksan iki milyar gibi bir e, kâr gördük e, Garanti Bankası e, tarafında.
Hı hı.
E, bu da e, yaklaşık sermayenin e, nereden bakarsanız yirmi yirmi beş katına e, tekabül ediyor. E, oldukça iyi bir rakam. E, ondan dolayı işin temel tarafında işler iyi gidiyor. Burada enflasyon muhasebesinin e, özellikle uygulanmaması e, sebebiyle karlar bankalar tarafında güçlü geliyor ama geçen yıldan e, en azından daha iyi bir e, kar rakamı görüyoruz. E, artı sermayeyi de kabaca böyle yirmi yirmi beş kat arası e, bir e, miktarda da katladığı için e, burada hisse başına e, yaklaşık e, yirmi iki lira gibi, yirmi üç lira gibi bir karı görüyoruz ve fiyata baktığımızda yüz yirmi yedi lirayı görüyoruz. İşte bu açıdan e, bakıldığında da aslında hisse senedinin biraz daha yukarıyı e, hak ettiğini söylemek e, mümkün. Nitekim e, raporlar da bunu öngörüyor. Yani e, hem gerek ulusal hem uluslararası raporlar Garanti Bankası ile ilgili fiyat e, tahminleri mevcut e, ortalamada mevcut fiyattan biraz daha yukarıda belirliyorlar. Temel tarafta e, işlerin bu anlamda iyi gittiğini söyleyebilirim. Peki teknik tarafta e, hemen bakalım. E, teknik tarafta onun da ben bugün gözümün ucuyla bakmıştım. E, gördüğünüz gibi aynı endeks gibi. E, burada e, gittikçe zirvede sıkışan bir yapı, yukarıda geçilemeyen bir e, yüz otuz dokuz bölgesi, e, aşağıda da özellikle e, yirmi iki günlük hareketli ortalama çok net bir direnç konumunda. O da yüz otuz virgül kırk. Biz de yüz otuz virgül otuz kapatmışız. Bunun hemen altında. O yüzden Garanti Bankası'nda e, bugün başlayan hareketin devamı yarın özellikle yüz otuz virgül kırkın üzerinde bir kapanışa bağlı. Eğer yüz otuz virgül kırkın üzerinde bir e, kapanış görürsek bu takdirde e, Garanti Bankası'nda önce e, yüz otuz ikilere doğru bir atak göreceğiz. Devamında da e, hedef bölge olan, bir türlü geçilemeyen bölge olan yüz otuz sekiz yüz otuz dokuzlara doğru hareketin devamı gelebilir ama kritik seviyemiz yarın izlenmesi gereken seviye kesinlikle yüz otuz virgül kırk olmalı. E, bura geçilmezse tekrar e, geriye döneceğimiz yer yüz yirmi iki yüz yirmi üç civarı olacaktır. E, o yüzden e, yüz otuz virgül kırkın üzerindeki kapanışlar dikkatlice izlenmesi gerekiyor. Yani bugün çok e, sınırda bir kapanış gerçekleştirmişiz. E, mutlaka devamı gelmesi gerektiğini düşünüyorum yola devam için.